Nasılsın Pınar, iyi misin?
Çok iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Bir seni tanıyabilir miyiz?
Pınar Arık, 26 yaşındayım. Siyaset bilimi mezunuyum. Biraz da heyecanlıyım hocam. İlk defa bir yayına katılıyorum.
Olsun. Ne mutlu.
Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nden mezun oldum. Sınava ilk girişimde 70.yim.
Türkiye 70.si olarak ilk girişinde Şeyh Edebali Üniversitesi'nden siyaset bilimi mezunusun. Harika. Puanın neydi? Doğru sayın neydi?
81 doğrum var hocam. 89 puanım var. Bunun 21 tanesi genel yetenek, genel kültür. 9 yanlışım var oradan. Alanda toplam 60 doğrum var. 33 tanesi ortak alanda, idari alanda da 27 doğrum var.
Harika. Hangi grupla başlamıştın akademide?
30 Ocak.
30 Ocak'sın sen de. 30 Ocak idari grubu.
Evet.
Çok iyi. Nasıl geçti süreç? Pınar, neler söylersin?
Hocam çok zorlu bir süreçti açıkçası. Bir de ben hayatımda hiçbir zaman vize finallerim dahil bir masanın başına geçip ders çalışmış bir insan değilim. İlk defa bir sınava oturdum, <laughs> ders çalıştım. Zorlu, çok yıpratıcı bir süreç açıkçası. Yani zaten hiçbir şey kolay kazanılmıyor. Ama güzel de bir süreçti. Yani zaman zaman bıkkınlıklar oluyor, düşüşler oluyor, kalkışlar oluyor. Ama yine yorucu ve güzel bir süreçti.
Sonucu gördün. 70. olarak idari yargı gibi zorlu ve rakiplerin gerçekten çetin olduğu bir sınavda iyi bir dereceyle kazandığını gördün. Ne hissettin o an?
Hocam işteydim. Ben sınav biter bitmez işe başladım. Zaten hep çalışıyordum daha öncesinde de. Bir yıl o yüzden bana bir tık daha zor geldi. Hep çalışmaya alışkın bir insan olduğum için ilk defa eve kapandım, ders çalıştım. İşteydim. Görünce çığlık atmışım. Hiç farkında değilim.
<laughs>
<laughs> Yani şey hocam, kazanma ihtimalim var gibiydi ama şey diyordum hani kıyıdan köşeden kazanırım belki diyordum. Direkt şeye odaklandım. Mülakata katılmaya hak kazandığınız kısmına odaklandım. Bir baktım kazanmışım. Yani o anı tarif edemiyorum zaten. İçeridekiler bana bir şey oldu falan zannetmişler çalım duyunca. Ya hocam müthiş bir duygu. Gerçekten anlatılmaz yaşanır. İnşallah bu yola baş koyan herkes bu duyguyu yaşar.
İnşallah, inşallah. Senin için de darısı mülakatları olsun inşallah.
İnşallah.
Akademinin yeri sende nasıldır? Akademi desem ne dersin?
Hocam akademi yeri bende bambaşka gerçekten. Yani bir vergiyi Mustafa Hoca'dan dinlemek ciddi bir ayrıcalık. Ne bileyim İktisat'ı Selçuk Hoca'dan dinlemek veya HMK Necip Hoca, gerçekten hocalarımızın katkısı çok çok büyük. Onlar olması zaten hukukla hiç alakası olmayan bir insanın yani bu doğruları çıkarması mümkün değil. Tabii ki kendi çalışmamız bir yere kadar, yani en önemlisi kendi çalışmamız ama anlatan hocadan hocaya göre de fark ediyor. Sizin rehberlik seminerleriniz olsun, yani çok çok büyük katkısı akademinin gerçekten bende yeri çok ayrı. Şu an bana ara ara mesajlar geliyor sürekli, bir yerlerde görmüşler ismimi. Hep akademi diyorum.
Hı hı.
Hakimlik Akademisi'nde kaydolabilirsiniz. İçiniz rahat bir şekilde.
Harikasın. Bu süreci Pınar nasıl geçirdi? Nasıl ders çalıştı? Konu anlatımına nasıl çalıştı? Soru nasıl çözdü? Bir günü nasıl geçiyordu? Derli toplu bana hazırlık sürecini bir anlat desem ne dersin?
Hocam şöyle, sınava ilk başladığımızda 30 Ocak'tan sonrası ve sınava işte 2 ay, 3 ay kala olan süreç asla bir değil. 30 Ocak'ta başladığımda hafta sonu derslerimi hiç kaçırmadım. Hepsine girdim. Hafta içi günlük 10 saat masanın başında vakit geçiriyordum ama toplasanız 3 saat falan çalışıyordum. Yani ben senenin başından beri harıl harıl ders çalışan bir öğrenci olmadım.
Önermiyorduk da zaten onu.
Evet, siz hep şey diyordunuz hocam, günde 2 saatle aynen başlayın, sonra yorulmayın.
Evet. Birinci.
Ben o zaman siz ilk dediğinizde bunu hatta şey diyordum, hiç temelim yok, ben yetiştiremem. O yüzden hızlı başlamam lazım diye bir gaza geldim ilk başta. Bir hafta falan öyle geçti, sonra <laughs> dedim yok böyle olacak.
Evet. <laughs>
Sonra kaymakamlık biraz aklıma yer etti. Sınav açıklanınca hakimlik derslerini bıraktım ben hocam. Yani büyük bir yanlış yaptım orada.
Hı hı.
Çok büyük bir yanlış yaptım. Biz ceza dersleri vardı sanırım o zaman. Ben bıraktım. Tamamen kaymakamlığa yöneldim. Haziran, Mayıs, Haziran gibi. Sonra 10 Temmuz'da sınava girdim. Ağustos sonuna kadar ben ders çalışamadım hocam sınavdan sonra. Ciddi bir ara vermiş oldum. Sonra Ağustos sonunda bir başladım Eylül'de. Sınava kadar günde 12 saat, 13 saat, günde 5-6 saat uykuyla yani 3 aylık ciddi bir emek verdim. Muhtemelen sınav sonucumda o emeğimin karşılığı oldu.
Hı hı. Çok iyi. Konu anlatımına nasıl çalışıyordun?
Hocam şöyle, hafta sonları zaten hiçbir dersi kaçırmıyordum. Dediğim gibi sadece o kaymakamlık sürecinde kaçırdığım dersler dışında hocalarımı hep dinliyordum ama akşam 6'dan sonra artık kafam almıyordu. O zaman kendime vakit ayırıyordum. Daha sonra dedim ya Eylül'de başladım diye. Tüm derslere hocam en baştan videoları izleyerek başladım ben. Çünkü ciddi bir ara vermiştim. Video aynen öyle, aynen öyle.
Çift dikiş gibi oldu yani.
Bir sene içinde çift kişi oldum. Videolar bittikten sonra fasikülden konuları işte bitirmeye çalıştım. Ben ders bitirerek gittim hocam. Bir günde iki ders koymadım. İşte bir gün anayasayı komple bitirdim. Yasamadan işte yargıya kadar komple bitirdim. O gün uyumadan önce çözebildiğim kadar onun sorularını çözdüm. Ertesi gün mesela medeniye başladım. Medeniyi 2 günde bitirdim. Sorusunu çözdüm, diğerine başladım. Böyle bir ayımı böyle geçirdim. Komple soru konu soru konu. Daha sonra taktik değiştireyim dedim ben. Böyle olmayacak çünkü en son derse geldiğimde ilk dersi unutabiliyordum. Sınav içinde acaba sınavda da unutur muyum endişesiyle taktik değiştireyim dedim. Günde işte her dersten 50'şer soru çözeyim ya da her dersten işte bir konu bitireyim gibi bir şey yaptım. Bir hafta bunu uyguladım. Baktım bu da kafamı <laughs> karıştırıyor. Daha sonra tekrar yöntemimi değiştirdim. Artık günde iki ders, üç ders olarak ayırdım. İşte her
Tabii Erhan Hoca bunları söylüyor da tekrar taktik değiştiriliyor yani.
<laughs> hocam
<laughs>
Yani ama şunu söyleyebilirim hocam. Konu çalışmaya çok ağırlık verdim ben. Sorudan ziyade çok tekrar yaptım. Sürekli tekrar yaptım.
Hı hı.
Ders bitire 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 o şekilde gittim.
Çok iyi. Konu kaynağı, hocalar ve kaynaklar dışında farklı bir kaynak kullandık mı?
Hocam kaymakamlık süreci için şimdi biz hakimlik grubunda olduğumuz idari hukuku yeterli olmuyor fasikülü kaymakamlık için.
Değil mi? Orada farklı. Evet.
Kaymakamlık kursuna da yazılmamıştım. Dedim ki kendi kendime halledeyim. Onun için bir ek kaynak aldım.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla ek kaynak kullanmadım.
Mahalli idareler ve Türkiye idari yapısı da eklendiği için diyorsun kaymakamlık tarafına. O yüzden kaynak ihtiyacın oldu.
Evet hocam.
Güzel.
Evet.
Denemeler nasıldı? Deneme kaç deneme yaptık?
Akademinin gönderdiği denemeleri çözdüm. Onun dışında ekstra sadece iki deneme aldım. Bir sizin önerdiğiniz bir yayının denemesini almıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı. Müessir denemesi var.
Evet, müessir denemesini. Onu çok çözemedim. İki deneme falan çözdüm orada. Ek bir deneme daha aldım. Onlu bir deneme aldım. Onu çözdüm.
Hı hı.
Yani ben çok deneme çözmedim hocam.
Online'lara katılmış mıydın?
Katılmıştım. Aynen katılmıştım.
Zaten bunları sayarsak 15'i geçmiş oluyor yaptığın deneme.
Evet.
<laughs> İyi, çok iyi. Peki motivasyon önemli bir konu.
Çok.
Motivasyon noktasında sen çalışıyordum, işi bıraktım, hazırlık temposuna girdim dedin. Sonuç itibariyle ciddi de bir emek vereceğin sürecin içindesin. Düştüğün zamanlar oldu mu? Ne yapıyordun o an?
Hocam olmaz mı? Bazen gerçekten öyle zamanlar oluyordu ki böyle kitaplara bakasım gelmiyordu. Zaten olmayacak, boşuna ne uğraşıyorsun gibi düşüncelere kapılıyordum. Bazen negatif yorumlar alıyordum. Çok canımı sıkıyordu. Düştüğüm zamanlarda hocam hemen kitabı kapatıyordum. Hiç devam etmiyordum çünkü verimli olmuyordum. Hemen kitabı kapatıyordum. Modumu yükseltecek şeyler açıyordum, videolar açıyordum, izlemeye başlıyordum. Bazen müzik açıyordum. Kendimi böyle o adliyede cübbeli hayal ediyordum. Kendi modumu kendim yükseltmeye çalışıyordum açıkçası. Ama hiç modum düştüğünde derse devam etmedim. Hiç etmedim hocam.
Kendini rahatlatacak şeyler bulmaya çalıştın burada.
Evet. Evet.
Arkadaşlarımıza böyle ya en fazla şunu önermek istiyorum dediğin bir şey var mı?
Hocam şunu söyleyebilirim. Kimseye aldırış etmesinler. Hiç kimseye. Çünkü bu süreçte gerçekten çok insanın moralini bozacak yorumlar gelebiliyor. Sizi derslerden soğutacak yorumlar gelebiliyor. Hiç kimseye kulak asmasınlar. Eğer bir hedef koydularsa kendilerine yolun sonunda yani o süreçte ne olursa olsun asla vazgeçmemeleri. Bol konu tekrarı bence naçizane tavsiyem. Yani bazıları sorudan yanadır. Ama ben bol konu tekrarından yanayım. Yani asla vazgeçmemeleri hocam kesinlikle.
İnşallah. Evet, bu arada yorum kısmında açmışken ekstra sorusu olan arkadaşınız varsa sorsun ve güzelce dualarını ve enerjilerini de Pınar'a göndersinler. Biz çünkü bu mülakatlar, daha doğrusu başarı hikayelerinde bunu istiyoruz. Ve yaptığım arkadaşların da çok önemli bir yüzdesi de olumlu netice alıyor. Artık bilmiyorum. Duaların gücüne inanıyoruz bu anlamda. İnşallah darısı bu dönemkilerin başına olsun.
İnşallah hocam.
<clears throat> Çıkmış soru kaç kez çözdü demiş.
Hocam çıkmış soruları şöyle yapıyordum ben. Ders bittikten sonra çözmüyordum. Mesela anayasada işte yasamayı bitirdim ya, hemen onun çıkmışını çözüyordum. Sonra anayasa bitene kadar işte yasamayı, yürütme, yargı hepsi konular bittikten sonra çıkmışlarını çözüyordum. Bir de en son komple bittikten sonra bir daha çözüyordum. Yani çıkmışları bu şekilde 3-4 kez falan dönmüş oldum. Bir de çıkmışları çözerken de sadece soruyu çözüp geçmiyordum. Açıklamasını bilsem de okuyordum, bilmesem de hocam.
Not alarak çalışan biri misin? Yazarak çalışan biri misin? Nasıldın?
Değilim hocam. Ben genel evet okuyarak çalışırdım.
Okuyarak.
Sadece derslerde hoca mesela bir konuyu anlatırken örnek veriyor ya. O örnek o konunun yanına hemen yazardım ki daha sonra çalışırken unutmayayım, hemen oradan aklıma gelsin.
Hı hı.
Öyle çok yazarak çalışan bir insan değildim. Sadece Eylül'de başladığımda tüm derslerden böyle atıyorum işte vergi hukuku 200 sayfa fasikül mesela. Ben onu 15 sayfa indirip aklımdakileri, kalanları, önemli gördüğüm yerleri, burası çıkar dediğim yerleri hep not aldım. Sonra okurum diye ama okumadım. <laughs> Sadece yazdım.
<laughs> İşte, seni ayırt eden taraf sence neresi oldu? Ders bazında düşünürsek.
Hocam bence tarih oldu. <laughs> Ben tarihten sapmayla kazandığımı düşünüyorum.
Öyle mi? Kaç geldi tarih?
9 doğru yaptım tarihten.
9 doğru. Ne yaptın tarihte? Özel bir şey yaptın mı ders çalışırken?
Hocam ben hiç oturup tarih çalışmadım. Yani çok <laughs> enteresan olacak. Öncesinde de bir bilgim yoktu ama tarih benim için bir ders de değildi aslında. Hani yemek yerken falan bir şeyler izlersiniz falan ya. Ben ne zaman kahvaltıya otursam tarih videosu bir tane video açıp izlerdim.
Emre Hoca'nın videolarını mı?
Evet hocam, Emre Hoca'dan da yararlandım.
Hı hı.
Bir farklı bir hocadan da yararlandım bu süreçte tavsiye üzerine ama Emre Hoca'nın katkısı çok büyük.
Hı hı.
Genelde onun videolarından gittim.
Hı hı.
Artık Ramazan'da, sahurda falan bizimkilerle birlikte hep birlikte evde tarih dinliyorduk. Onlar da <laughs> benimle birlikte hazırlanmış oldular. Oradan aklımda kalanlarla yaptım. Oturup hiç tarih yazmadım mesela. Soru çok az çözmüşümdür.
Full yaptığın dersler var mıydı?
Var hocam. Anayasa full, İYUK full, medeni ya da HMK ikisinden biri full. Birinden bir yanlışım var. Çünkü alanda iki yanlışım var. Biri idari hukukundan, biri ya HMK ya da medeni, onu bilmiyorum.
Bu arada ben matematik hiç çözemedim hocam. Hiç yapmadım.
Hı.
Altında salladım. Onu da söyleyeyim.
Kaç geldi?
<laughs> İki tane doğru geldi hocam orada.
Benim sallama tekniğimi kullandın mı?
Vallahi hocam sınavda aklıma gelmedi açıkçası.
Ne <laughs> yaptın? Nasıl salladın?
Hocam şöyle sınavda ilk ben denemeleri çözerken de hep Türkçeyle başlardım. Tarih, matematiği zaten hiç denemelerde de sallardım. Ben acaba nasıl sallıyorum falan diye ölçerdim bunu da. Matematik en sona bıraktım. Tarihle cebelleşince tabii beklenmedik sorular çıkınca. En son bir dakika falan kaldı sınavın bitmesine. Ben dedim ki acaba hangisinden en çok çıkma ihtimali var? B mi C mi çok çıkar falan diye. Hepsini D yaptım hocam. Oradan da iki tane tuttu.
Tamam canım, benim tekniğim de o zaten <laughs> ya. Çok farklı bir teknik değildi.
Öyle.
Evet. İktisat, maliye, vergi nasıldı? Şimdi farklı dersler, idarecisin çünkü.
Hocam vergi hukukundan iki tane yanlışım var. O da bir tanesini kitapçığa doğru işaretleyip optiğe yanlış işaretlemişim. Öyle, evet, öyle oldu.
Aa,
Yani yanlış yapamadığım bir soru var. Birini yanlış işaretledim. Toplam iki sorum var. İktisat maliyede, iktisatta iki tane yanlışım, iki tane doğrum var. Üç tane de maliyede yanlışım var.
aa, çok iyi. Türkiye 70. olarak kazandık. Harika.
Evet.
Hocam bizim de dersimizde akademi kadrosu belli kadrodur arkadaşlar. Tabii size de o hocalar gelecek. Evet, bakıyorum şöyle sormadığım bir şey var mı? Mevzuat okuması, kanun okuması yaptı mı yoksa kaynaklar yetti mi demişti. Zaten kaynaklar da kanun ağırlıklı arkadaşlar.
Hocam
Buyurun.
aslında kaynaklar yeterli. Yani ekstra kanun okumasına gerek yok. Ama belki anayasa okunabilir. Anayasadan okunabilir. Ben anayasa okudum. İYUK çok kısa zaten. İYUK okudum.
Hı hı.
Bir de ben biraz pimpirikliyim hocam. Şeyim böyle detay çalışmayı severim.
Hı hı.
Arkadaşlarım şey derdi ya o kadar detaya gerek var mı? Hani bu kadar detay çıkmaz. Ben hep işte Danıştay Kanunu, BİM Kuruluş Kanunu bilmem ne saçma sapan böyle çok okuma yaptım. Ama dışında
Bir öğrenci özellikle borçları merak etmiş. Neden bilmiyorum o kadar derste. Borçlara nasıl çalıştı diye.
borçlar full yaptım çok şükür borçlarda. Kaynağımız kesinlikle yeterli oldu hocam. Zaten Gökhan Hoca bize çıkabilecek yerleri hani örnek vere vere çok güzel anlattı. Onun dışında da kaynak çok yeterli oldu yani. Kaynak dışından da bir şey çıkmadı zaten bize verdiğiniz fasikül dışından. Onu okuyarak çalıştım hocam hep borçları.
Hı hı. Full yapmışsın.
Takıldım yani videoyu açıp izledim.
Gökhan Hoca'nın 60 gün sorusu vardı. Ne bir tane soru çıkmıştı. Herkes onu söylüyordu.
Ay hiç
Esprisi mi olmuş derste öyle bir şey diyordu. Evet, hakimlik sınavına hazırlanmadan önce herhangi bir sınav hazırlığı var mı?
Hocam diyorum ya ben üniversitede vize finalleri bile hiç hazırlanmadan.
<laughs>
Hayatımda hiçbir sınava hazırlanmadım. Sadece hakimliğe başlarken dedim ki acaba KPSS'ye de bir yandan hazırlansam mı diye düşündüm.
Evet.
Da hazırlanmadım. Kaymakamlığa 2 aylık bir sürecim oldu. Yani öncesinde hiçbir hazırlığım yoktu.
Harika. Böyle ya şu sınava hazırlıkta bir öğrenciyi düşüren bir şeydir. O yüzden onu asla umursamasınlar diyebileceğin bir şey var mı?
Hocam şöyle, bazen öyle zamanlar oluyor ki soru çözerken üst üste 10 soruyu da yanlış yapabiliyoruz. Psikolojik yani insan düştüğünde soru çözdüğü zaman, modunun düştüğünde soru çözdüğün zaman ekstra birkaç soru yanlış çıktı ya, modun düşüyor. Sonrakilerde sanki şey gibi böyle hepsi yanlış çıkıyor. O aralar ben çok düşüyordum. Yapamayacağım herhalde, olmuyor galiba falan diye. Ama tamamen ruh halimle ilgili olduğunu anladım. Yine söyleyeyim, yani dışarıdan söylenenlere asla kulak asmasınlar hocam. Bu süreçte çok saçma sapan yorumlar alabiliyoruz. İşte hukukçu değilsin, hukukçular bile zor kazanıyor, işte çok zor, boş ver gibi söyleyenler oldu. Referans meferans muhabbetlerini söyleyip boş ver diyenler oldu. Sınav sonucunu gördüğümde böyle hepsine <laughs> kapak edesim geldi. Ama o yüzden hiçbir şey aldırmasınlar.
<laughs>
Kesinlikle kafalarına takmasınlar.
Yok, o kişiler genelde zaten biz biliyorduk senin kazanacağını derler şimdi. <laughs>
Aynen, kesinlikle. <laughs>
Evet. Evet, arkadaşların da soruları zannediyorum YouTube'a inşallah ekleyecekler arkadaşlar. Bu yayını parça parça her bir arkadaşımızinkini ayrı olarak yüklerler. Oradan izlersiniz. Evet, totemimizi yapalım yine. Arkadaşımıza da güzel enerjilerimizi, duamızı gönderelim. İnşallah Pınar mülakatı da olumlu bir şekilde neticelendirip nasıl ki 50 küsür ilde kuruluysa bu idare mahkemeleri, vergi mahkemeleri, inşallah orada onu vergi hakimi, idari hakim olarak inşallah meslekte görelim diye duamızı da etmiş olalım.
İnşallah hocam.
Arkadaşlarımız da çok güzel şeyler yazıyorlar. Bence çok kıymetli bilgiler verdin Pınar. Son söylemek istediğin bir şeyler varsa onları da alabilirim.
Son söylemek istediğim, bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum hocam. Bu süreçte gerçekten sorularımız oldu, yanıtsız bırakmadılar. Sizleri aynı şekilde her zaman uzun uzun detaylı detaylı cevap verdiniz. Çok sağ olun. Onun dışında arkadaşlarıma yine ısrarla şunu söyleyebilirim. Kimseye kulak asmasınlar. Asla vazgeçmesinler. Bir şeyi hayal ediyorlarsa ona ulaşmak için her şeyi yapsınlar. Çünkü bir insan isterse yapamayacağı hiçbir şey yok hocam. Yani sadece bu sınav için değil, herhangi bir alanda. İnsan istesin yeter, her şey olur. Vazgeçmesinler asla. Kazanamayan çok arkadaşım oldu. Çok sevdiğim kıymetli arkadaşlarım oldu. Hiç kimse vazgeçmesin bence, devam etsin.
Seni alkışlıyoruz Pınar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Ailene de selamlar. İnşallah güzel haberlerini yine bekliyoruz.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Siz de hocam.